Abi merhaba ya, yine siz dağlarda karşılaştık sizle ya.
Aynen kardeşim benim. Canım benim.
Nasılsın abi?
Sağ ol kardeş, sen nasılsın?
Çok şükür abi. Uçan adam Halil abi de burada.
<laughs>
<laughs>
Yine bir gel kardeş.
Geldim abi.
Ekranımız boşken ayarlarımızı yaptık. Şimdi start diyeceğim. Geç oraya karşıma.
Evet.
Gel baba gel.
Geldim abi.
Kızıyor bak kızıyor. Gel babacım benim.
Abi şunu tutar mısın ha?
Hemen yakaladı değil mi?
Aynen. Hemen.
Evet.
Şap şap canlı canlı.
Heyecanlı bir şekilde.
Aynen öyle.
Her zaman tek bir doğru vardır değil mi abi?
Aynen öyle.
Bir daha söyleyebilir misin dostum?
Cheef GPR Ladar.
Evet.
Gel kardeşim benim.
ATV motoru monte edeceksin sistem abi. Evet.
Şurayı bir göster baba. Tek tuşla bir filtreleme yapalım. Şöyle. Buyur.
Evet. Evet abi.
Ondan sonra bir rengimizi değiştirelim şöyle. Bakın. Bir daha daha güzelleştirelim. Şöyle.
Hı, çok.
Oh. Bir daha değiştirek. Kıskananlar çatlasın. Haydi gözüne.
Müziğimiz de geldi.
Haydi bakayım.
Haydi bakayım.
Şöyle bir de kaydımızı alalım.
Cim bom bom.
<laughs>
Fon müziğimiz de iyi geldi.
<laughs> Fenerbahçe müziği çalıyor.
Ops diyek. Bir de bunun rengini değiştirip kaydedek.
Evet.
Kullanırız şöyle canlı canlı, heyecanlı oluyor. Biliyorsun yani.
Evet.
Bu işler.
Evet, metrajımız nedir abi? Santim santim metraj alabilir miyiz?
Hemen onu da söyleyeyim. Bir şunu kaydedeyim kardeşim benim.
Evet.
Şuna da bir seves diyeyim.
Abi bu sırada cihazımızın özelliklerini bir kez daha bahseder misin?
Şuradan şöyle diyelim. Evet kardeşim benim. Metrajda ne yapıyoruz? Hemen derinlik skalamızı getirdik şuraya. 2.90'da.
Evet.
Üst tavanı kaçta? 2.90'da.
Üst tavan 2.90.
Aynen bravo. Yani. Başarılı.
Güzel. Yani.